Adam ekmek parasını isteyip de çorba bizden olsun demesin sonra. <laughs> Lise yıllarına döndük.
EŞİNİ GETİRİP DE MELEMEN ÖĞRETMİŞLERİM BİLE VARDIR HOCAM. Ben çok iddialıyım hocam menemende.
Buna 4 tane yumurta koyuyoruz hocam.
Doyurucu tatlar hocam. Hocam burada %100 Antep biberi. Sucuğun hası boğum sucuk.
İçinizde acıkan var mı?
Var. 10 üzerinden 10. Ustamızın ellerine sağlık.
Memlekete böyle insanlar lazım.
Adana Çukurova USLU 23 Büfe'den herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ustam içeride kahvaltıda işte çorba yapıyor. Çorba içebiliriz burada. Tost yapılıyor. Tost yiyebiliriz. Aynı şekilde Elazığ usulü menemen yapıyor. Menemen nasıl yapıldığı konusunda ustamdan bilgi alacağız. Birazdan içeri doğru geçiyoruz. Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol Ahmet hocam. Sağ ol Ahmet hocam, hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ahmet Ustam, bugün biz öğretmen arkadaşlarla buraya geldik.
Hoş geldiniz hocam.
Geçen ben gelmiştim, ben beğendim. Peki burada ne yiyebiliriz?
Burada menemen yiyebilirsiniz, sucuklu yumurta yiyebilirsiniz, tost yiyebilirsiniz.
Bugün kahvaltıyı çorbayla yapacağız. Üzerine tost. Ondan sonra menemen yapacağız, yiyeceğiz.
Evet hocam. En kısa zamanda dediğim gibi şırdana falan da başlayacağız hocam inşallah.
Şırdana.
Tabii tabii hocam.
Peki fiyatlar nasıl burada? Mesela örnek bu çorba ne kadar?
Hocam bu çorba normalde 10 liraya veriyoruz biz. Tabii dediğim gibi sınırsız ekmek.
Öğrencilere, öğretmenlere indirim var mı?
Tabii indirim var hocam. Biz hep şunu da söylüyoruz zaten. Parası olmayan da gelip yiyip içebilip gidebilir hocam. Hiç sıkıntı yok yani.
Menemen yiyelim dedik.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Bize şu an önce iki kişilik bir menemen yapabilir misiniz?
Tabii hemen hocam, hemen yaparız hocam.
Malzemelerimiz neler?
Hocam malzemelerimiz 2 adet domates, 2 adet sivri biber, isteyene acı biber de katıyoruz hocam. 1 adet soğan, 4 adet köy yumurtası hocam, hakiki köy yumurtası. Bir de hakiki kasap sucuğundan yapacağız hocam.
Soğan isteğe bağlı değil mi?
Tabi isteğe bağlı hocam.
Şimdi menemen soğanlı mı yenir, soğansız mı yenir? Bu isteğe bağlı değil mi?
Evet. Tabi tabi hocam, isteğe bağlı. Ama biz genelde soğanlı yapıyoruz hocam. Müşterimiz daha lezzetli oluyor hocam.
Bir soğan bıraktım ya, yarım soğan mı?
Hocam buna yarım soğan bıraktık. Lezzeti bozulmasın.
Şimdi çekirdekten çıkartmıyor muyuz? Böyle mi?
Hocam bu böyle yapacağız. Daha lezzetli olacak hocam. O özel olacak hocam.
Şimdi bu yaptığınız menemen belli bir yöreye ait mi?
Evet hocam, Elazığ yöresine ait.
Öyle mi?
Evet.
Tuzunu ve biberini şimdi atıyorsun öyle mi?
Evet hocam. Aroması birbirine karışacak.
Pişmeden önce.
Tabii tabii hocam. Böyle aromalı olacak hocam.
O biber acı mı?
Acı hocam. O da acı hocam.
Ahmet Ustam burası neresi?
Hocam burası Mavi Bulvar'da İkram Dondurma var. İkram Dondurmayı batı tarafına doğru geçince 3. apartmanın altındayız hocam. Hemen sağ taraftayız.
Hemen yan komşunuzda Kerem Ustam.
Lastikçi, evet, Kerem Lastikçi Kerem ustamız var hocam burada.
Bu Hatay tarafına ya da Osmaniye tarafına giderken de otobana girmeden 50-100 metre geride.
Evet, evet, hemen gerisindeyiz. Evet.
Bu ne sucuğu ustam?
Hocam bu %100 dana sucuğu. Biz kendimiz özel yaptırıyoruz bu sucuğu.
Yani kaliteli sucuk diyorsun.
Birinci sınıf hocam. Adana'da yiyebileceğiniz en iyi sucuk hocam.
Önce ustam soğanları koydu. Soğanlar biraz pişti. Bu tam pişmemiş gibi ustam. Tam pişirmiyorsun o zaman, doğru mu?
Evet hocam, böyle biraz canlı kalacak hocam. Daha lezzetli olacak. Öldürmeyeceğiz hocam. Bizim menemenin özelliği hocam. Ben çok iddialıyım hocam menemende. Hakikaten çok iddialıyım hocam.
Peki iddia sebebi ne?
Hocam iddiamın sebebi yiyen her zaman geliyor. Çok iyi tepkiler alıyoruz. Hatta benim yanına eşini getirip de melemen öğretmişliğim bile vardır hocam.
O derece.
Evet hocam. Aynısını yapsın diye. Hocam burada %100 Antep biberi.
Ya burada her şey doğal diyorsunuz.
Her şey doğal hocam.
Peki siz bunun içerisine salça koymuyor musunuz?
Yok hocam, salça yok bizde. Hocam %100 doğal köy yumurtası.
Köy yumurtası diyorsun.
Tabii hocam.
Ve buna 4 tane kırıyorsun öyle mi?
Evet hocam, buna 4 tane yumurta koyuyoruz hocam. Doyurucu tatlar hocam.
Aynen. <laughs> Ben normalde bu şekilde karıştırmıyorum. Ya yumurta kendi kendine biraz duruyor.
Evet hocam.
Belli bir süreden sonra karıştırıyorum ben evde yaptığım zaman falan.
Evet hocam. Biz karıştırıyoruz hocam. Daha güzel özleşiyor, daha güzel pişiyor.
Ahmet sen buna maydanoz koyuyor musun?
Hocam maydanoz isteğe bağlı. İsteyen olursa bırakırız ama genelde evet istemiyorlar hocam.
İstemiyorlar. Ben maydanozu seviyorum.
Evet evet evet. Hocam siz maydanozu size maydanoz bırakabiliriz isterseniz.
Tamam.
Hocam yumurtayı tam pişirelim mi? Nasıl istersiniz?
Bana kalırsa bu şekilde pişti.
Bence de hocam.
Ama bir arkadaşlar bir soralım yine de.
Tabii hocam.
Arkadaşlar pişti. Yumurta az mı pişsin çok mu?
Vallahi ustam onun ayarını kendi bilir ya.
Kararını da usta bilir.
Biz az da piste yeriz, çok da piste yeriz.
Ben az pişsin diyorum.
Arkadaşlar şu an bir de sucuk yumurtanın tadına bakalım dediler.
Evet hocam.
Bir de buna bakalım şimdi.
Tabii hocam.
Önce sucukları kızartıyorsunuz.
Evet hocam, sucukları pişireceğiz.
Ahmet Ustam, bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Hocam yaklaşık 19 yıldır bu işi yapıyoruz. Yani 2003'ten beri bu işi yapıyoruz hocam biz.
Şimdi normal sizin asıl meslek fırıncı mıydı?
Evet hocam, asıl mesleğimiz fırıncı, baba mesleğimiz fırıncı hocam.
Burası sabah kaçta açık?
Hocam sabah 06'da açık hocam. Allah izniyle. Akşam 21'e kadar da buradayız hocam.
Buna da mı iki yumurta kırıyorsun?
Evet hocam, buna da iki yumurta.
Oo, bayağı acılı oldu gibi ustam bu.
Yok hocam, bu tam lezzetli olacak şimdi. Görüyorsunuz hocam, tam kalite. Kokusuna bakın.
Bu işin ben ustasıyım diyorsunuz.
Evet, bu işin ustası biziz hocam.
Bir günde buraya gelip tost çekim yapacağız.
Tabii hocam, başım üstüne.
Geçen ben yemiştim, tost da çok güzel.
Evet hocam.
Mehmet hocam uykun gelmeye başladı. Çok mu acıktın?
Acıktık, acıktık, bekliyoruz.
Az kaldı. Ustam bu az çorba değil mi?
Evet hocam, bu az çorba.
Bu şekilde ne kadar?
Hocam bu şekilde 5 lira.
Ben de 2 olursam olurum.
He iki zaten. İkiden çoğa gerek yok ya.
3'ü zor.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Teşekkür ederiz Ahmet Hocam.
Nane. Ahmet Bey teşekkür ediyoruz. Çorbayla başlıyoruz inşallah.
Bugün öğrenci işi, şu an öğrenci işi. Önce çorbayla başlıyoruz.
Lise yıllarına döndürdün bizi Ahmet Bey.
Limon, limon bunu kullan istersen.
He, bir tanesi yeter.
Bence hepsini kullanmayalım.
Adam ekmek parasını isteyip de çorba bizden olsun demesin sonra. <laughs> Lise yıllarına döndük yani. <laughs>
Ekmekle çok fazla karnınızı doyurmayın.
Şunu
Limon da hocam.
kullanmayalım.
Çorba harbi güzel ha.
Hocam afiyet olsun.
Vallahi eline sağlık.
Teşekkür ederim Ahmet.
Sen bu işi biliyorsun ha.
Evet.
Evet.
Evet, nasıl çorba?
Fevkalade. Çok güzel.
Yalan yok ama ha.
Çok güzel.
Sen Yıldızhan.
Çok güzel abi, ellerine sağlık.
İsmail Hocam çorba nasıl?
Çorba gerçekten güzel. Sadece çorba içmeye bile gelinebilir. Vallahi sağ olun.
Yo, ben de geçen içmiştim, ben de beğenmiştim. Gerçekten güzel.
Çok, evet. Yani lise yıllarına döndük. Lisede de zaten ekonomi zayıf olduğu için böyle çorbayla geçiştiriyorduk öğlenleri.
Çorbayla ekmekle karnımızı doyuruyordu değil mi?
Yani ben de diyorum iş yeri sahibi demesin, ekmeğin parasını verin, sadece çorbalar bizden olsun. Yani bu espri yapılıyor ama.
Ekmek parası almıyorsun değil mi Ahmet Ustam?
Ekmek parası yok hocam, ekmekler bize.
Tamam.
Sadece %100 mercimek, başka hiçbir ürün yok bunun içinde. Kullandığım.
Et suyu falan yok.
Yok, et suyu yok hocam. %100 mercimek.
%100 yerli ediyorsun değil mi?
Tabi tabi %100 yerli mercimek hocam.
Yani lezzeti ondan dolayı.
Tabi lezzet ondan dolayı.
Şu an servise hazır.
Evet hocam. Buyurun hocam, afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Usta bana yok mu usta?
Usta sana yok. <laughs>
İsmail Hocam.
At at, bol at abi.
Ama acı içerisinde acı var.
Abi ben acıyı yaptım, siz ona göre tadına bakın, öyle atın.
He, aynen aynen.
İçerisinde acı var.
Çok sıcak ama.
Nasıl İsmail Hocam?
Yani gerçi melemen de çok güzel.
İyi mi?
Bazıları salçayla geçiştiriyor böyle bu melemende ama harbi ustamız domatesini normal olması gereken şekilde yaptı yani. Lezzeti de 10 numara.
Afiyet olsun. Evet buyur hocam. Sen de bu tür şeylerden anlarsın gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla.
Evet. Gerek acısı gerek lezzeti. Ustama eline sağlık. Çok güzel olmuş. İsmail Hocam da dediği gibi harika.
Sucuklu, yumurtalı, acılı güzel bir menemen.
Bu sucuklar senin sucuklardan ve boğum sucuklar var ya, o sucuklardan yapıldı.
Lezzeti daha güzel. Çok güzel.
Yani boğum sucuklarını herkese tavsiye ediyorsun, doğru mu?
Kesinlikle.
Ustamızın ellerine sağlık. Gayet lezzetli ve güzel.
Afiyet olsun Fatih Hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Sucuklu yumurta geldi arkadaşlar.
Ustamın eline sağlık.
Bunu tatlı niyetine yiyeceğiz.
İnşallah.
Sıcak dedi ya. Ha?
Sıcaktır.
Yapmayın ha.
Kaşarlı sucuklu tost. Kerem Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın Ahmet abicim, işin rast gelsin.
Dükkanı kapatmışsın.
Abi dükkanı kapattım, bir yolcum var, onu almaya gidiyorum abim benim.
Öyle mi? Biz şimdi arkadaşlar burada menemen yiyeceğiz.
Evet, ondan dolayı.
Sizi de davet ederim.
Evet abi. Abicim çok teşekkür ederim, mükemmel abicim, 10 numara. Tam yenecek, temizliğiyle, leziziyle, her şeyle 10 numara abim benim. Tavsiye edilecek bir yer abim benim.
Yani iyi bir komşu diyorsunuz değil mi? Aynı zamanda.
Mükemmel bir komşu. İnsanlığıyla, kendisiyle, her şeyle 10 numara.
Aynen, ben de inanıyorum. Aynı şekilde siz de öylesiniz.
Ve böyle bir insan da bulmak çok zor. Memlekete böyle insanlar lazım.
Siz de öylesiniz. Kerem Ustam görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Görüşürüz abicim, sağ olasın, işin rast gelsin.
Sağ ol sağ. Ahmet Ustam lezzetler 10 numaraydı. Önce çorbayla başladık.
Afiyet olsun hocam.
Üzerine menemen, acılı menemen. Üzerine sucuklu yumurta. En sonunda tost.
Evet hocam.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Harikaydı.
Şifa olsun inşallah hocam.
Görüşmek üzere.
Eyvallah hocam.
Hoşça kalın. Arkadaşlar afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu da giymiş.